Belediye borç batağında değil. Yalova gibi bir il belediyesinin söylenen rakamlar borç olarak o belediyenin borç batağında olduğunu göstermez. Ben görevi devrettiğimde 140 milyon piyasaya borç vardı. Geriye kalan borçları 3 kalemde toplayabiliriz. Ana isale hattının 5 yıl ödemesiz 30 yıl vadeli olan kredisi, SGK'ya olan borç ve vergi dairesine olan borç. SGK ve vergi dairesine belediyenin parası olursa öder. Ama ana isale hattına zaten ödemeyecekler. Dolayısıyla belediyenin geriye kalan borcu 140 milyon. Bakınız, hani ellerinde salladıkları denetim komisyon raporunda yazıyor. Yılbaşı itibariyle piyasa borcu 112 milyon, piyasadan alacak 134 milyon. Biz de bu denetim komisyonunu basınla paylaşabiliriz gerekirse. Ama ben de görevi devrederken piyasaya borç 140 milyondu. Doğruya doğru. O da devam eden işlerden dolayı. Piyasadan alınacak, tahsil edecek paralarla bu borç 1-2 ay içinde biter zaten. Bakın 134 milyonda aynı denetim komisyon raporunda alacak olduğu gözüküyor zaten. Hem de yılbaşı itibariyle. Dolayısıyla Yalova Belediyesi güçlü bir belediye. Biz mali disiplini sağladık. Hiçbir hesabında icra yok, haciz yok. Dolayısıyla zaten gönül rahatlığıyla bir arsa sattılar, 6 arsa da satıyorlar. Mesela biz görevi aldığımızda böyle bir şansımız yoktu. Ama ne yaptık biz? Her gün 48 ay günü gününe maaşları ödedik. Görüyorum ki personelimizi üzüyorlar. Memuru, kadrolu işçi, personel AŞ çalışanları maalesef maaşlarında duyduğum kadarıyla sekteye uğruyor. Bu doğru değil. Belediye maaşlarını ödeyebilir. Mayıs ayı vergi ayı zaten. Belediyenin gelirlerinin en yüksek olduğu ay. İlbank payları da geldiği zaman ortalama 50 milyon olan aylık belediye maaşının ödenmemesi gibi bir şey söz konusu olamaz. Arkadaşlara tavsiyem personelin maaşlarını günü gününe ödesinler.